Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Oyun yıllığıyla bir videoda daha beraberiz. Bugün Battlefield dört oynuyoruz. Ve kapı çalıyor. Kardeşim bakmaya gidiyor. Büyük ihtimalle Ali geldi. Lay lay lay. Evet, Battlefield arkadaşlar çok güzel bir savaş oyunudur. Ee, daha yeni çıktı iki bin on dördün. Hadi be. Sanırım iki bin on dördün başlarına çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa biz iki bin on dörde girmeden önce mi çıktı? Tam hatırlamıyorum. Neyse. Ee, şu anda arkadaşlar ben sadece daha yeni tanıtım yapma gibi bir zekalıkta bulunuyorum. İlk başta yapardım. Ama yani neden bir de bu kadar geç video çekiyorum? Birincisi arkadaşlar, e, Antalya'daydım. Kardeşimin yanına gittim Antalya'ya. İkincisi, bu niye bu kadar kasıyor?
Perdeyle, perdeyi de oynamayın, perde bir kurusun, tamam mı? Islak perde.
Al işte anne. Perdeler kurusun. Lova getir. Hadi be, yine öldük. Evet. Dediğim gibi kardeşimin yanındaydım, o yüzden video çekemedim ama video çekmeye devam edeceğim. Yani videolar gelecek. Hiç kaçarınız yok. Ben şu silahımı geliştiriyordum en son. Hadi be, herif yüz yirmi level öldüremiyorum ya. Doğukan kapıyı kapasana.
Bekle, halledecek nasıl olsa şimdi.
Point Blank videolarım da gelecek arkadaşlar. Bir e, Wolf Team'e baktım. Wolf Team'e baktım ve o kadar hoşuma gitmedi. Wolf Team de çekecektim ama pek hoşuma giden bir video değil. E, ve arkadaşlar bütün videolar, bütün bedava oyunların videoların tanıtımını yapmayı düşünüyorum. Tabii çoğunlukla benim hoşuma gidenleri. Wolf Team'e baktım ve pek iç açıcı bir oyun değil, pek güzel bir oyun değil. Hiç insanı sarmıyor. O yüzden onu çekmemeye karar verdim. Bağımsız bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. O yüzden ay bu bebeğiymiş Wolf Team falan çekiyor demeyin. O yüzden uzun süredir oynuyorum Battlefield'ı. O kadar pro olmasam da oynamayı az buz biliyorum. Yani profesyonel derecesinde bilmiyorum ama idare eder bir şekilde biliyorum. Size taktiklerimi veririm. Onun için ayrı bir video çekeceğim.
Birincisi arkadaşlar, herifin sürekli gövdesine doğru çıkı sıkın taramalı bir silah kullanıyorsunuz. Direkt kafasına gidecektir. Yani sektiği için kafaya gidecektir. İkincisi arkadaşlar, silah açmak, sadece bir klasa yoğunlaşın. Silahlarını açana kadar. Ondan sonra diğer klaslara geçin. En iyi klas hangisi? Ben Assault ve Support oynuyorum en çok. Recon ve Engineer pek oynadım söylenemez. Çünkü onlar da pek becerikli olduğum söylenemez. Ama hani bazukayla da terör estiren arkadaşlarım var. Mesela bazukayla helikopter vurma gibi. O, o tür terörler estiren arkadaşlarım var. Evet. Adam mı gördüm? Tüh, az daha vuruyorduk. Ve arkadaşlar oyun modları var. Hardcore, Team Deathmatch, Squad. Ben şu an Team Deathmatch oynuyorum. Squad Team Deathmatch falan gibi var. Olmaz olur mu? Hadi be, öldüremedim. İki can kalmış abi ya. Aa, M on altı kullanıyor. M on altı bende de var yani şimdi. Hiç atara gerek yok. Ama ben şu anda bu silahı geliştiriyorum. Şu yeni map de yarın gelecek ya, onun için çok mutluyum ya. Yeni bir map geliyor, Dragon Teeth diye bir şey. Tam telaffuz edemiyorum. Ee, yeni bir Battlefield'ın map'i gelecek. O map'in de videolarını çekeceğim bu arada arkadaşlar. Bütün map'lerin videolarını çekeceğim. Bütün map'lerin easter egg'lerini göstereceğim. Hepsini yapmaya çalışacağım işte arkadaşlar. Neden salak gibi oynadığım hakkında da bir fikrim yok. Ha, burada kardeşimle bir kanala ortak olur arkadaşlar. Kendisine yakın bir zamanda Antalya'da bir internet bağlatacak. Ve o zaman da benimle birlikte video çekecek. O zaman birlikte kardeşimle videolar çekeceğiz. E, alabilirse Battlefield'ı alacak ve o da benimle birlikte Battlefield çekecek. Değil mi?
Ama ben genellikle Minecraft videoları çekerim.
Evet, çünkü Redstone'u gerçekten güzel. Çoğunlukla kapı yapımında kullanıyor Redstone'u ama yani işinize yarayan kapılar. Mesela odaya giriyorsunuz, kapı hani bir düğmeyle sadece kapı açık kalıyor. Siz girene kadar belli bir süre boyunca, yani kapıyı isterseniz bir düğmeyle açık bırakabiliyorsunuz. İsterseniz bir kapıya giriyorsunuz, o düğme bir daha işe yaramıyor. O tür şeyleri var. Tüh, öldüm ya. Neyse. Ama işte gelecek. Klavyemi değiştireceğim çünkü kalemi, klavyem kötü. Baya kötü. Hiç rahat kullanamıyorum. Tutturamadım lan herife.
M T R ya. M T R güzel silah. Bu silah da bir aparat açmak için ne istiyormuş ona bakalım hemen. Bunlar için değil de. Bir kişi daha öldürürsem yeni bir şey açılacak. Şu bizim kullandığımız Al. Evet. Şu kamuflajın sadece bacak, kota yani pantolonunuza, askeri pantolonuna uygulanması çok saçma olmuş bence. Onu her yere uygulayabilirdik. Öyle olsaydı gayet mantıklı olabilirdi. Tüh. Kapıştığım çoğu adamı alabiliyorum. Ama iki kişi olunca deviremiyorum ya. Hmm. Bu arada arkadaşlar mesela adamlarla çatışıyorsanız tek bir şey kişiye yoğunlaşın. Diğer kişilere saldırmamaya çalışın pek. Çünkü hani iki üç kişiyi aynı anda ateş etmeye çalışmak manyakça ve kötü bir fikir. Direkt ölebilirsiniz hemen. Kendi ölüm fermanınızı yazmış olursunuz diyebiliriz. Ee, Battlefield'ın bütün maplerini tanıtacağım. Ve mapleri tanıtırken de easter egg'lerini göstereceğim. Gizli yerlerini göstereceğim ve böylece siz de güzel kendinize göre şeyler oluşturabileceksiniz. Tüh, öldük. Arkadan geldi mermi. Ama iki kişiyi falan devirdim. İyi gittiğim söylenemez. Uzun zamandır oynamıyorum çünkü ellerim alışık değil. Ya oyun arkadaşlar çok sürükleyici bir oyun. Yani insanı içine çeken bir oyun. Helal olsun Battlefield yapanlara. Hadi adam varmış. Türk ölmedim. Benden önce görenler kesin bana şu an salak diye yağdırıyordur. dokuz dakika olmuş bu arada videomuz. Back kick.
Of. Oyunun bitmesine az kaldı. Oyun bitince videoyu da bitireceğim arkadaşlar. La la la. Neden saçmalıyorum? Tahminiye sıktım ve adam öldürdüm. Yaşasın. Hadi be. Bu adamı hiç öldüremiyorum ya. Bu adam yirmi level değil miydi? Sanırım bu o değildi. Azıcık da engineer oynamak lazım. Ha, bazı bütün silahların da tanıtımını yapacağım. Hani mesela e, şu silah bu şekilde kullanılır. Aparatları şu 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 şekilde açılır diye. Ona göre şeyler, tanıtımlar yapacağım. Battlefield üzerinde fazla duracağım denebilir yani. Ha, Point Blank'le oynayacağım arkadaşlar. Videoda olduğum için kasıyor. İdare edeceğiz artık. Hadi be. Herifte şey varmış. S R R. on altıya on. İdare eder. Devam edelim. Zıpla.
Tüh. Adam pro iyi oynuyor ya. Full Engineer yoğunlaşmış ya da premium. Evet, premium. O yüzden rahat açmış. Ne bu arada arkadaşlar ilk level'lar oynuyorsunuz, kesinlikle premium açın. Premium silahları gerçekten işe yarar. Mesela F iki bin arkadaşlar girersiniz, görevlerini yaparsınız ve güzel güçlü bir silahınız olur. As e, Asval diye bir silah var, onu alabilirsiniz. Engineer için yapılmış süper bir silahtır. Hepsini size gösterebilirim arkadaşlar teker teker, siz hiç merak etmeyin. Şöyle geç. Bu arada adamları haritada dikkatli bakın. Yoksa ölebilirsiniz kolay bir şekilde. Gözünüz adamlardan çok biraz da haritada bulunsun. Ölmenize engel bu. Çoğu adamı böyle bulursunuz. Ve oyun bitmek üzere, dört kişi daha sonra oyun bitiyor. Ve o kişi, dört kişi de yapabileceğimizi zannetmiyorum. Yaptım. Evet arkadaşlar, Battlefield'da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bir sonraki videoda bir sürü şey yapmayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yanlış tuş.